Merhaba, Veritas markasının Marie modelinin kullanım videosuna hoş geldiniz. Marie, dikişe güzel bir başlangıcı garanti eder. Basit onarım ve dikiş işleriniz için yeni başlayanlar ve ileri seviye için uygun bir dikiş makinesi tercihidir. Gösterişe kaçmadan en temel işlevleri Marie ile gerçekleştirebilirsiniz. Kullanımı o kadar kolay ki Marie ile gerçekten yanlış yapamazsınız. Marie modelinin içerisinden çıkan aksesuarları birlikte inceleyelim. Aksesuarlara ulaşmak için buradaki alanı çıkarıp mini çekmecesinden aksesuarlara ulaşalım. Masuralar, fermuar ayağı, ilik ayağı, yedek dikiş iğneleri, L anahtar, gözeme aparatı, fırça ve fırçanın arka kısmında bulunan sökücü. Makineyi güce bağlayalım. Açma kapama tuşunu açık pozisyona getirelim. Dikişe başlayabilmemiz için öncelikle masurayı sarmamız gerekmekte. Bunun için bobinimizi ip alanına koyuyoruz. Birinci halkadan ipimizi geçiriyoruz. İkinci halkadan çevirerek geçiriyoruz. Masurayı masura alanına yerleştiriyoruz. Ve bir miktar ipi manuel olarak masuraya sarıyoruz. Masurayı sağ kısma doğru itliyoruz. Şimdi pedala basarak masurayı sarma işlemini gerçekleştireceğiz. Pedala basıyorum. Masurayı sol kısma doğru itleyip alandan çıkarıyorum. Masurayı makineye yerleştirmek için bu alanı çıkarıp buradan mekiğe ulaşıyoruz. Mekiği yerinden aldım. Masurayı saat yönünde çeviriyorum ve bu şekilde mekiğe yerleştiriyorum. Mekikte bulunan bu çentikten ipimi geçiriyorum. Sonrasında bu alandan da ipimi geçiriyorum. Bu şekilde. İpi bir miktar çekiyorum. Şu anda masuram gayet düzgün. Mekiğin üzerindeki bu pimi tutuyorum ve bu şekilde çevirdiğimizde masura alt kısımdan düşmüyor. Bu şekilde tutuluyken alana yerleştiriyorum.
Ve hafif bir oturma sesi duyuyoruz bu kısımda. Pimi bırakıyorum. Alanı kapatıp üst ipimizi takmaya başlayacağız. Bobini alana yerleştiriyoruz. Ve birinci adım bu halkadan ipimizi geçiriyoruz. İkinci adım demirin arka kısmından yürütüp ipimizi şu alandan geçiriyoruz. Üçüncü adım ipi aşağıya doğru hareket ettiriyorum. Dördüncü adım ipi sol tarafa doğru çeviriyorum. Bu alanda demirin gözükmesi gerekiyor. Eğer bu demir gözükmüyorsa manuel olarak iğneyi hareket ettirmeniz lazım. Bu demirin sol kısmından ipi aşağıya indiriyoruz. İpliği iğneden geçirmeden önceki son adımımız iğnenin üst kısmında bulunan halkadan ipliği bu şekilde geçirmek. Şimdi ipliğimizi iğneye önden arkaya doğru olacak şekilde geçiriyoruz. Tuttum. Makinenin sağ kısmında bulunan beyaz renkteki pimi yukarı kaldırıyorum. Bu pim bizim baskı ayağımızı indirip kaldırmamızı sağlıyor. İpimi bu şekilde arkaya alıyorum. Manuel bir şekilde iğneyi içeriye batırıp alt ipliğin yukarıya çıkmasını sağlıyorum. Sadece bir kere batırdım ve ipliğim çıktı. Alt ipliğimi de bir miktar çekiyorum. Hem alt ipimi hem üst ipimi geriye doğru alıyorum. Makinenin bu kısmındaki ayarı bizim dikişimizin ip gerginliğini yani tansiyon ayarını belirtiyor. dört numaralı modda düz dikişlerinizi güzel bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bu alanda desen seçiyoruz. Sıkı dikiş, orta dikiş ve seyrek dikiş. Devamlılığında zikzak ve desenli dekoratif dikişler bulunmakta. Öncelikle sık dikişi yapalım. Baskı ayağımı indiriyorum. Pedala basıp dikişimi gerçekleştiriyorum. Makinenin bu alanındaki kolu geri dikiş için. Bu kola basılı tutarak geri dikiş yapabiliriz. Elim şu anda burada, aşağıda. Pedala basacağım, dikmeye başlayacağım ve dikişim geriye doğru olacak. Koldan elimi kaldırıyorum. Ön kısma doğru dikişim gerçekleşecek. Baskı ayağımı kaldırıyorum.
Kumaşımı alandan çıkarıyorum. Makinenin sol kısmında bulunan kesiciden ipimi rahatlıkla kesiyorum. Şimdi orta sıklıktaki dikiş desenimizi seçeceğiz. İğne havadayken seçimlerimizi yapmamız gerekiyor. Şu anda iğnem havada. Orta seyreklikteki dikiş seçtim. Baskı ayağım inik. Pedala basıp dikişimi gerçekleştireceğim. Baskı ayağımı kaldırıyorum ve ipliğimi kesiyorum. İğnem havadayken seyrek dikiş seçiyorum. Baskı ayağım inik, dikişe başlıyorum. Baskı ayağımı kaldırıp ipliğimi kesiyorum. Şimdi iğnem havadayken tekrardan desenimi değiştireceğim. Orta genişlikteki zikzak desenini seçtim. Baskı ayağımı kaldırıyorum ve ipliğimi kesiyorum. İğnem havada ve dekoratif bir dikiş seçiyorum. Dikişime başlıyorum. Bir dikiş deseni daha yapalım. Baskı ayağımı indiriyorum. İğnem havadayken dikiş desenimi seçiyorum ve dikişe başlıyorum. Yapmış olduğumuz ilk baştaki sıkı dikiş, seyrek dikiş ve daha seyrek dikiş. Sonrasında bir zikzak dikiş denedik ve iki tane de dekoratif dikiş denedik. Desenler bu şekilde. Şimdi birlikte ilik açalım. Baskı ayağımızı alanından çıkarmak için arkadan sertçe öne doğru hamle yapıyoruz ve baskı ayağımız çıkmış oluyor. İlik ayağımızı B kısmı arka tarafta kalacak şekilde yerleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz demiri şimdi önden arkaya doğru itleyerek yerleştireceğim. Alana yerleştirdim. Önden arkaya doğru itliyorum. Tık sesini duydunuz. Alana yerleşti.
Üst ipimi alt kısma geçiriyorum ki dikişimi yaparken beni zorlamasın. Dikiş yapacağım kumaş parçasını alana yerleştirdim. Baskı ayağımı indirdim. Marie dört adımda ilik açıyor. Öncelikle iki numaralı dikişimizi yapacağız. Bunun için bu moda geldim. Bir miktar burada dikiş yapacağım. İğne havadayken değiştireceğiz. Yapmış olduğum dikiş yeterli. Şimdi bir numaralı yukarı doğru olan dikişi gerçekleştireceğim. Bunun için bir numarayı alıyorum. Dikişe başlıyorum. İlik genişliğini bu alandan kontrol edebilirsiniz. Ben şimdi uzun bir ilik çalışması yapacağım. Bunun için kırmızı alanın şuraya gelmesini bekliyorum. Geldiğinde durdum. Ve şimdi başlarken yapmış olduğumuz işlemi iliğin diğer kısmı için de yapacağız. Ve pozisyonum bu şekilde, üstteki dikişi yapacağız. Bir miktar dikiyorum. Bu kadar yeterli. İğnem havadayken şimdi öne doğru dikiş yapacağım. İliğin karşısını dikeceğiz. Bunun için de üç numaralı desene geliyoruz ve dikişe başlıyoruz. Kırmızılar denk geldiğinde duruyorum ve kitlemek için başlangıçta yapmış olduğum gibi iğnem yukarıdayken alt dikişini yapacağım. Bu kadar yeterli. Baskı ayağımı kaldırıyorum. Kumaşımı alandan çıkarıp yandan ipimi kesiyorum. İlik dikişimiz bu şekilde gerçekleşti. Gösterişten uzak basit dikişlerinizi keyifli bir şekilde gerçekleştirmek isterseniz Marie modelimizi gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Videonun başında söylediğimiz gibi başlangıç ve ileri seviye dikiş bilgisine sahip kişiler gönül rahatlığıyla Marie modelimizi tercih edebilir. Ben İrem İnandimetoka. Diğer makinelerimizin kullanım videolarında görüşmek üzere.